Herkese uzun bir süreden sonra kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört üretim sezonuna başlıyoruz. Bu benim birinci kuşum. En babalarından. Bu ikinci erkeğimiz. Bu seneki bütün kuşlarımız kendi geçen yılın yavrularından. Hemen hemen hepsi ilk tecrübeleri olacak. Bu renkli kuşumuz çok güzel bir kuş. Geçen yıl yavruydu. Yavrusunu alamamıştık. Bakalım bu seneye. Bunlardan en son te- Texas bu. Texas erkeğimiz. Bundan yavru aldık iki kuluçka geçen yıl. Bu yılda aynı performansı bekliyoruz. Yazın zorlu geçti. Ben Diyarbakır'da biliyor, Diyarbakır'dayım biliyorsunuz. Çok sıcaktı buralar. Hayvanlar da çok yoruldu. Bu kuşumuz çalışma kuşu. Aynı renk, aynı tonda dişimiz var. Bir sonraki videoda dişimizi de göstereceğim. Dişileri. Japones. Çift kanat. Bir de geçen yıl bayağı bereketli geçmişti aslında. Çok kafesimiz vardı. Ben bu sene en kaliteli kuşlarımdan sadece on iki tane eşe attım. Çünkü çok yorucu oluyor. Hobiyi de fazla abartmamak lazım. İnsanın gözü doymuyor açıkçası sevdiği için. Ama bu sene inşallah on ikide kalacağım. Arttırmamayı düşünüyorum. Bunlar Rainbow'umuz. Rainbow erkeğimiz çok damızlık ama dişimiz bir tane var. Bir bakalım, ondan tek bir eş attım. Artık erkekleri yedek olarak kullanacağız. Yapacağımız bir şey yok. Eş tutmazlarsa dişiyi değil erkeği değiştireceğiz. Bu da geçen yılın erkeklerinden. Bayağı yavru almıştık. Bakalım bu sene kısmet olacak mı? Bu da geçen yılın erkeğinden. Ama erkeklerimiz biraz zayıflar açıkçası. Çünkü sıcaktan yem yeme durumları biraz zor oldu. Zayıfladılar ama besinlerini aldılar yani. Hepsi canavar gibiler. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi yıllar.